Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'te hoş geldiniz. Bilmiyorum, farkında mısınız? Niye bilmiyorsam bunu da. Muhtemelen biliyorsunuzdur. 2025'in sonuna geldik. Aralığın ilk haftasını geride bıraktık ve şu anda o kadar fazla güneş var ki zannedersiniz bahar ayına yeni giriyoruz. Ben aslında yaz insanıyım ve yazla ilgili her şeyi gerçekten çok seviyorum. Ama fark ettim ki her şey zamanında güzel. Bu hafta da aslında biraz bunu konuşmak istiyorum sizinle.
Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'te hoş geldiniz. Hayat kolay değil, kaygısı bol, temposu yüksek, beklentisi bitmeyen bir dünya. Ama burada biraz yavaşlıyoruz. Kendimize, birbirimize, o iç sese kulak veriyoruz. İlişkilerden tariflere, şehirlerden sorgulara, hayat ne getirirse biz buradayız. Ben Damla ve burası sadece bir podcast değil, kendine ait bir dünya. Kulak ver, belki ihtiyacın olan tek şey nasıl kafayı yemedik?
Bugüne kadar hep kendimi şey diye kodlardım. Ben yazı seviyorum, yaz aylarını seviyorum, güneşin olmasını seviyorum. Aralıkta hala bu kadar sıcak bir havada günlerimizi geçirdiğimizde fark ettim ki ben aslında yazı sevmiyorum. Yani mevsim olarak yazı seviyorum. Yani yazı seviyorum diye Aralık ayında yaz yaşamak istediğim anlamına gelmiyormuş meğerse bu. Benim için sürekli havanın güneşli olmasının, sıcak olmasının ayrı bir anlamı var. Kendimi daha iyi hissediyorum. Hayatla, yaptığım şeylerle, aktivitelerle kendimi daha mutlu hissettiğim bir dönem. Ama kışı da sevmiyor değilim. Görece olarak soğuk olmasını beklediğimiz dönemin içerisinde havanın bu kadar sıcak olması ben de şunu düşündürdü. Acaba biz sürekli olarak bir şeyler şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur derken o şey gerçekten bize sunulduğunda ne hissedeceğimizi düşünüyor muyuz? Bence düşünmüyoruz. İstemek çok kolay zaten. Sürekli olarak hepimiz hayatla ilgili bir şeyler tabii ki istiyoruz. Normal olan da bu. Yaşıyoruz çünkü. Tabii ki elimizdeki olanlara bakmıyoruz. Hep daha fazlasına bakıyoruz. Çağımız da zaten aslında bu konuda bizi yönlendiriyor. Sürekli olarak daha fazlasını isteme gibi. Belki de aslında seviyoruz diye söylediğimiz şeyler sadece karşılaştırmalardır ya da istiyoruz dediğimiz şeylerin arka planında neyi istediğimizi tam olarak düşünmüyoruzdur. Sürekli olarak şey konuşuyoruz ya, işte 90'lar, 2000'ler. Aslına bakarsanız o günlerde galiba sadece o günlerde güzeldi. Kışın yazı özlemek, yazın kışı özlemek, farklı dönemlerin içerisinde size iyi gelen şeylerle ilgili özlem ya da hasret duymak. Bunlar çok normal. Hayatımızın baktığımızda da bir dönemini özlememiz, orada yaşadığımız duyguyu özlememiz, orada başardıklarımızı özlememiz zaten çok normal. Belki de artık bütün bu kıyaslamaları bırakıp aslında şu anda ne olduğuna bakmak gerekiyordur. Tadını çıkartmak gerekiyordur. 90'ları yaşarken hiçbirimizin bu kadar tadını çıkarttığını zannetmiyorum. O zamanlarda da daha eski dönemleri daha güzel buluyorduk mesela. Bu konuyla ilgili Ve sadece bu konuyla ilgili değil, şu belki de sinematografi tarihinde benim en sevdiğim film Woody Allen'ın Midnight in Paris filmi. İzlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz mutlaka izleyin. Olabildiğince spoilersız bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Jill Pender diye bir yazarımız var. Bu yazar mevcutta yaşadığı dönemden ziyade Paris'in bir tur eski altın çağlar denen farklı bir dönemini özlüyor. Ve bir gece Paris sokaklarında yürürken bir eskiler dönemde kullanılan taksi geliyor. Ona biniyor ve ne olduğunu anlamadığı şekilde kendini özdeşleştirdiği, hayalini kurduğu ve örnek aldığı yazarların yaşadığı Paris döneminde buluyor. Ve Hemingway ile konuşuyor. Bütün yani o özendiği, tanımak isteyeceği bütün sanatçıları bir anda aynı yerde buluyor. Ben geçmişi seven, geçmişe özlem duyan ruhlardan bir tanesiyim. O yüzden de yaşadığım dönemden ziyade hep geçmişteki belli bir dönemi ya da benim de yaşamadığım, daha eskiden bana anlatılan bir dönemi hasret duymuşumdur ve merak etmişimdir. Daha iyi olduğunu düşünmüşümdür. O yüzden bu filmi izlediğimde hep bana şeyi fark ettiriyor. Her dönemde herkes ya kendi içerisinde olmadığı zamanı daha güzel olarak atfediyor. Oysa ki o dönemde yaşayan insanlar da bir önceki dönemi belki de görmek istiyorlar. Belki de daha iyi olarak değerlendiriyorlar. Günün sonunda gelecekteki gelecek dönemle ilgili bir fikrimiz yok. Ama geçmiştekinin iyiliklerini biliyoruz. Ve o geçmişteki iyilikler bizi bugüne taşıdığı için de haliyle oraya özenmemiz zaten çok normal. Genel olarak baktığımızda şey de demiyor muyuz? Yani geçmişini bilmeyen geleceğine gidemez gibi. Geçmiş tabii ki çok önemli. Ama biraz fazla romantize ederek bakıyoruz galiba. Bugünle ilgili hiç mi iyi bir şey yok? Tabii ki var. Teknolojik gelişmeler var. Ne bileyim, kendi hayatımızla ilgili bugün sahip olduğumuz daha farklı şeyler var. 10 yıl önce olmayan bugün şu anda bize bahşedilmiş daha önemli şeyler de olabilir bu arada. Toplum olarak baktığımızda zaten hani bilimsel gelişmeler devam ediyor, tarihsel gelişmeler devam ediyor. Düşünce olarak hep geçmişten getirdiğimiz şeylerin üzerine koyarak aslında kartopunu büyütüyoruz. O yüzden de bugün de kötü diyemeyiz. Çünkü yarının özeneceği dönemi şu anda bizler yaşıyoruz ve belki de aslında kıymetini bilmiyoruz. Benim kadar geçmişe aşık birinin <laughs> böyle söylemesi de bir hayli ilginç oldu. Bu yıl şeyi fark ettim. 2025 bana çok fazla şey öğretti. Kendimde asla değişmez diye konumladığım, ben böyleyim dediğim her türlü şeyin aslında değişebildiğini Ve bazen farkında bile olmadan değiştiğini fark ettim. Kendimi tanıyorum. Kendimi tanımak için elimden geleni de yapıyorum. Değişmeye de izin veriyorum. Ama bazen bazı değişimler çok sessiz oluyor. Siz bile fark etmiyorsunuz. Kendinizi ben böyle yapmam dediğiniz, yapamam, ben bunu başaramam dediğiniz bir şeyi yapmış buluyorsunuz ve diyorsunuz ki değişmişim ya, yapabilmişim bu sefer. Bence bu gerçekten çok önemli. Ya günün sonunda bunu bugün başarabilmiş olmanız da o geçmişten geliyor. Ama o geçmişe baka kalmak, sürekli orayı düşünmek, sürekli orayla ilgili konuşmak belki de bugün başardığımız şeyleri yeterince takdir etmememize neden oluyordur. Bunu yapıyoruz demiyorum burada. Ben kendim için söylüyorum. Ben kendi bireysel hayatımda geçmişe çok bakıyorum. Geçmişte yaşadığım şeylere, mutluluklara, gezilere, ne bileyim üzüntülere ben genel olarak arkaya dönüp bakmayı biraz fazla seven biriydim. Gurur duyarak söylüyorum ki biriydim. Bundan yaklaşık 4-5 yıl öncesine kadar özellikle sürekli olarak bugünümde yaşadığım her şeyi de geçmişimdekiyle kıyaslıyordum. En basit örneğini vereceğim. Çok basit bir yerden gidiyorum şu anda. Diyelim ki Bodrum'a tatile gittik, tamam mı? Ya da yurt dışında bir yere tatile gittik ama oraya 5 yıl önce de gitmiştim. Bugünkü tatilimle o 5 yıl önceki tatili kıyaslıyordum sürekli olarak. Aa, o zaman şunu yapmıştık. Aa, o zaman bunu yapmıştık. Ya da o yaptığımızı da şimdi yapalım. Garip. Neden geçmişi tekrar yaşamaya çalışıyorsun mesela? Ya da daha önceden artık görüşmediğim bir arkadaşımla gittiğim bir yer vardır mesela. Gidip şey yapıyordum. Evet, buraya şimdi bu sefer onsuz gideyim, oradaki anılarımı temizleyeyim. Ne gerek var ya? Yani zaten o insan hayatında yok. Hangi anıyı neyine temizliyorsun yani? Nasıl bir kafa bu? Bilmiyorum. Ben kendime karşı birazcık bu arada sert eleştiriler yapmaya başladım bu dönemde. Ve fark ettim ki bunun insanın kendini sevmemesiyle alakası yok. Aksine kendini daha dürüst bir yerden değerlendirebilmeni sağlıyor. Yani artık kendimin aptalca bulduğum hareketlere yani ne kadar aptalmışım diyorum ve bunu yüksek sesle de söylüyorum. Yani kendi içimde yapmıyorum bunu sadece. Hatalarımla, yaptıklarımla, inançlarımla ben bensem eğer ve bugün bunları nasıl yapabildiğimi size burada anlatıyorsam bence dürüstlük bunun en önemli faktörlerinden bir tanesi zaten. Dediğim gibi ben geçmişte yaşamayı daha çok seven biriyim ve bunun bu arada örneklerini evde sakladığım hatıralardan da görebilirsiniz. Yani mesela ilkokul arkadaşımın bana yazdığı not duruyordu evde. Bu arada not dediğime bakmayın ha, öyle düzenli müzenli de bir şey değil. Bir tane Vivident kutusunun içerisine açmıştık. Onun içerisine bana not yazmıştı. Ben de onu saklamışım mesela. Hani çöpçü diye tabir edilenler vardır ya, işte ben onlardandım gerçekten. Hayatınızda çok önemli yeri olan şeyleri tabii ki saklarsınız. Ben bu arada Kültür Bakanlığı Çok Sesli Çocuk Korosu'ndaydım küçükken ve bu sayede Devlet Opera ve Balesi'nde de sanatçıydım.
Orayla birlikte katıldığımız çok fazla opera var, konser var. Aspendos'un açılış konserine çıkmıştık mesela. 15-16 yaşlarında bir çocuk olarak turnelere çıktım, operalarda sahne aldım ve o çıktığım konserlerin, operaların tanıtıcı kitapçıkları olur ya mesela, onları saklarım. Bunu da saklarsın tabii ki yani hani bir şey hani şu anda geriye dönüp baktığında güzel hoş bir hatıradır değil mi bu? Bunu saklamakta bir beis yok bence zaten. Ama mesela diyorum ya yani Vivident kutusunun içerisine yazılmış notu niye saklıyorsun? O not senin, o arkadaş senin. Böyle saçma sakladığım şeyler var. Bu arada neyin saçma neyin mantıklı olduğunu da henüz tam çözebilmiş değilim, itiraf ediyorum. Çöpçülük serde baki. Yani seviyorum da ama bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi geriye dönüp onlara baktığınız zaman ya hem hüzünleniyorsunuz hem tamam o günleri hatırlıyorsunuz ama yani lisede arkadaşlarımla gittiğim sinema biletini şu yaşımda hala saklıyor olmam bence mantıklı değil ya. Hani o dönemde de niye mantıklı gelmiş bilmiyorum. Yani sinema bir de burada benim gençliğim hani şey gibi değil. Hani az sinemaya gidiyor, bir şeyleri az yaptığımız bir dönem değil. Sinema biz her hafta gidiyorduk zaten arkadaşlarımızla. Hani neden onları saklamaya ihtiyaç duyduğumu bilmiyorum. Birazcık şey vardı galiba. Bu anılarıma tutunayım. Bu anılarıma tutunmak için de elimde kalan her türlü şeyi saklayayım. Nasıl bir travmanın etkisi gerçekten bilmiyorum. Bunu hiç psikoloğumla konuşmamışım mesela, şu an fark ettim. Bir yandan da bu eski şeylere bakmak, geçmişe bu kadar takılı kalmak bugünü zorlaştırmıyor ama size duygusal olarak çok büyük bir ağırlık veriyor. O yüzden de ben geçenlerde, çok da uzak bir zamanda değil yani, size yalan söyleyecek değilim. Hani açtım kendime bunları atlattım ben çok geride bıraktım falan gibi bir yerden değil. Hani şurada 3-4 gün önce falan kutuları döktüm ve içinden neler çıktığına baktım. Çıkan şeylerin bazılarını tuttuğumu hatırlamıyorum bile. Attım çoğunu yani dediğim gibi hani böyle çok özel olan şeyleri tuttum belki, evet. Belki önümüzdeki 10 yıl sonra onlar da çok mantıklı gelmeyecek bana ve onlardan da kopmak isteyeceğim. Bilmiyorum ama şu anda bana hatırladığımda beni mutlu etmekten çok hüzünlendiren şeyleri hayatımdan uzaklaştırdım. Hayatımdan uzaklaştırdım, çöpe attım bayağı. Bildiğiniz çöpe attım. Hem ev biraz rahatladı hem de ben biraz rahatladım açıkçası. Çok güzel anılar var, çok güzel orada yaşanmışlıklar var ve onları bugüne taşımak gerçekten çok güzel. Onları buraya taşıyacak bir şeylerin hayatımızda olması, yeri geldiğinde dönüp bakıp hatırlamak çok güzel. Ama benimki biraz hatıradan ziyade onları kutulara kapatıp saklı tutmaya çalışmak gibi.
O yüzden de hafiflemek için buna ihtiyacım vardı açıkçası. Ki günün sonunda o anıların hepsi zaten benim. Yani onları hatırlamak için o gün, o an yaşadığım duygunun bende yarattığı o hissi tekrar hatırlamak için onlara ihtiyacım yok. Zaten gidebilirim, zaten düşünebilirim. Bir de bazen bazı hatıralar size kaybettiklerinizi hatırlatıyor. Arkadaşlarınız mesela. Arkadaş ayrılığı çok zor bir şey. Ben birkaç kere arkadaş ayrılığı yaşadım. Bazıları çok isteyerek, bazıları hiç istemeden, bazıları belki zamanın akışında kendiliğinden oldu. Ama onları da hatırlamak ve o güzel günlere dair bir his geldiğinde size sanki şey gibi geliyor. Niye bitti ya? Şey diyorlar, niye bitti yani bu arada? Bak ne kadar güzelmiş, ne kadar da duygusal bir hatıra gördüm şimdi. Acaba ben ona tekrar ulaşsam mı? Çok büyük hata. Ama bu önümüzdeki haftanın konusu olsun. Bu hafta için size de bir sorum var açıkçası. Sizin evde geçmişe dair, hatıralarınıza dair en garip sakladığınız şey ne? Ne olur bana bir söyleyin ya. Hadi bekliyorum yorumlarda. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşürüz.